Sayın Abdullah Öcalan için mektup kampanyamıza gerçekten her gencin yazmasını istiyoruz. Çünkü bu çok önemli bir çalışma bizim için, gençlik için, parti için. Onların da bize katkıda bulunmasını çok istiyoruz. Çünkü bu tecriti kıracaksa gençlik kıracaktır. Gençliğin pasif değil, hareketli, Sayın Abdullah Öcalan'a sahip çıkmalarını, onun tecridine ve bu baskıların yıkılması için ayağa kalkmasını, sessiz kalmamalarını, çünkü ne kadar sessiz olursak o kadar üzerimize geliyorlar. Bunu bilmelerini istiyoruz. Çünkü 3 yıldır bu devam ediyor ve artık bunun bir sonu olması lazım. Artık kabullenmesinler, demesinler bu böyle geldi, böyle gidecek. Böyle bir kafa şey böyle bir düşünceye girmesinler. Elbette ki Sayın Abdullah Öcalan üzerindeki tecrit kırılacaktır. Onun için gençliği mektup yazmaya davet ediyoruz. Gerçekten iktidarın istediği böyle düşünemeyen, sorgulamayan gençlik istiyor. Bunu da zaten görüyoruz. O yüzden gençlik üzerine ekstradan bir baskı var. Çünkü gençlik dinamiktir ve her şeyi yapabilecek bir güçtür. İlk başta Sayın Abdullah Öcalan 35 aya yakındır bir tecrit altındadır ve haber alamıyoruz. Biz de bu konuya ilişkin mektup kampanyası başlattık. Bu kampanyada gençlerin daha ağırlıklı olacağı bir şekilde gençlerin yazmasını talep olması şeklinde hazırladık. Ve bu çalışmalarımız nöbette annelerin nöbet eylemine ziyaret edip anneler de aynı şekil mektup yazdı. Aynı şekil yürüttüğümüz çalışmada Sayın Abdullah Öcalan'ın tecridi kırılmadan Kürdistan'da özgürlüğün olmayacağını, imkan olmayacağını, özgürlüğün kapısı açılmasının tek bir sebebi, yani öncük edecek kişi de Sayın Abdullah Öcalan'dır. Biz de bundan ötürü kampanyamızda mektupla başladık. Kampanyamız 1000 mektup İmralı'ya yazmak. Bu konuda başlığımız budur. Etkileşim Twitter'da da etiketimiz budur. Ama tabii ki bu 1000 sadece soyut bir bindir. En az 1000 mektup göndermeyi düşünüyoruz. Daha fazlasını da istiyoruz ve biz bundan dolayı gençlik adına, genç kadınlar adına özellikle mektup yazmalarını istiyoruz ve internet sayfalarımızda da zaten etkileşimi bıraktık. Orada da yazabilirler Önder için.
Gençliğin artık gerçekten harekete geçmesini istiyoruz. Nöbet eylemleri de başlattık mahallelerde fuhuşla ilgili, işte uyuşturucuyla ilgili. Çünkü gençlerin böyle yoz bir şekilde iktidarın onları sürüklemelerini istemiyoruz. Dimdik ayakta önderliklerine sahip çıkmalarını istiyoruz. Önderliğe sahip çıksınlar.